İngiltere Dışişleri Bakanı David Lammy, parlamentoda yaptığı konuşmada ülkesinin İsrail'e bazı silahların satışını askıya alacağını bildirdi. Lammy, ülkesinin silah ihracat lisanslarının uluslararası insancıl hukukun ciddi şekilde ihlal edilmesi veya ihlal edilmesinin kolaylaştırılması için kullanılabileceğine dair açık risk bulunduğunun tespit edildiğini söyledi. İncelemenin ardından bu kararın alındığını belirtti. Bakan Lammy, 350 lisansın yaklaşık 30'unun askıya alındığını belirterek bunun gibi bir çatışma karşısında İngiltere'nin ihracat lisanslarını gözden geçirmek bu hükümetin yasal görevidir diyerek bunun genel bir yasak ya da silah ambargosu olmadığını söyledi. İsrail yönetimi, İngiltere'nin ülkeye bazı silahların satışını askıya alma kararından hayal kırıklığı duyduğunu bildirdi. Dışişleri Bakanı Yisrael Katz, İngiltere'nin bu adımının Hamas'a ve İran'daki destekçilerine çok sorunlu bir mesaj gönderdiğini savundu. İngiltere'nin son dönemde aldığı bazı kararlarında İsrail'i hayal kırıklığına uğrattığını belirtti. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant ise X hesabından yaptığı paylaşımda silah ihracat lisanslarına kısıtlamalardan büyük üzüntü duyduğunu belirterek kararın İsrail'in 7 farklı cephede savaştığı döneme denk geldiğini öne sürdü.